Arkadaşlar Champions iki bin yirmi iki seti birkaç saat önce mağazaya eklendi. Arkadaşım da direkt aldı seti. Hesabına girdim, ben de çekiyorum videoyu. Bakın kelebeğin sallama animasyonu böyle. Sınırsız bir şekilde sallıyor. Sabaha kadar sallar yani bıraksanız. Bakın bıraktı. Bir daha sallıyor. Siz böyle koşun, bir şeyler yapın. Kelebek full sallıyor abi. Kelebeğin tek kötü yanı böyle M V P değilken falan çok sade bakın. Normal bu şekilde arkadaşlar. Bayağı sade. Ama M V P olduğunuzda parlıyor. Hemen Phantom'u göstereyim abi. Bakın Phantom bu. Sesi biraz asil andırıyor sanki ya. Ne diyorsunuz? Sesi bayağı asil andırıyor. Bir de arkadaşlar bakın. Phantom'da Y'ye bastığınız zaman böyle oluyor. Full böyle kalıyor. Arkada müzik çalıyor böyle. Champions logosu parlıyor falan. Çok cool bir şey. Bayağı cool bir şey. Şuna baksana. Hop. Öldü. Ben Phantom açıkçası bayağı sevdim arkadaşlar. Hani detayları falan bayağı güzel olmuş. Şu Y özelliği bayağı güzel olmuş. Ama kelebeği çok sevemedim. Çünkü ben kelebeği çok sevmiyorum arkadaşlar genel olarak. Kelebek bıçağı çok sevmiyorum. Öyle çok beğenemedim. yirmi beş defa öldüreceğim seni.
Tamam abi.
Yazık oldu.
Oldu. Oy bak. Aldı.
Evet abi.
Oy sen ne diyorsun?
Abi nasıl?
Bayağı iyi.
Yani lafın gelişi,
Ha bak evet, maç boyu
Tamam.
çünkü öndeyim.
oluyor bak. yirmi beş kill aldığın zaman böyle otomatik kupa çıkıyor eline. Vay be.
Ee, evet abi öyle bir şey de var. Bir dakika, ben yanlış şey aldım.
Şakasız bayağı iyi bir şey değil mi arkadaşlar? Alınır set. Bak Phantom falan parlıyor şu an.
Yani bence de alınır.
Oğlum Phantom kıpkırmızı böyle çok fena parlıyor.
Evet abi, öyle bir şeyler de var. Vallahi baya mükemmel ya.
Bayağı iyi oğlum, alınır, net alınır.